Arayıp bağlayabilirsiniz.
Murat demiş ki gözün arkada kalmasın.
Ee, Murat bana o kelime nasıl söylüyor?
Efendim? Bu, bu söylenir mi?
Nasıl?
Nasıl söylüyor?
Murat aramış eşinizi, demiş ki gözün arkada
Gözün arkada.
Gözün arkada
kalmasın.
Ben bunu sahip çıkarım dedi dedik.
kalma eşim ben.
Ben e, senin e, hani
Böyle bir şeyi Murat nasıl söyler?
Senin eşim benim gözüm sahibinin yanında, benim yanımda. Ayıp değil mi ya?
Şimdi ismi geçen
onu bilmiyorum.
Murat'ı da çağırın.
yanınıza yanına kaçtığınız Murat Altun canlı
Murat gelemez.
Abla Murat'ı da çağırın.
yayında. Murat Bey, şey Yunus Bey oturun. Murat Altun telefon hattında. Murat Bey merhaba.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldiniz. Siz evli misiniz, önce onu öğrenmek istiyorum.
Ya evliydim, ben boşandım hanımımdan.
Yalan söyleme.
Şu anda ayrıyım şu an.
Sen hala eşinle çalışıyorsun.
Dinlemesini bil. Dinlemesini bil.
Kaç çocuğunuz var?
İki tane çocuğum var. Şu an iki tanesi bende zaten.
Dört tane mi çocuğunuz var?
Hayır, iki tane.
İkisi size, ikisi annede mi?
Anlamadım. İki tane çocuğum var benim.
İki çocuğunuz mu var, dört çocuğunuz mu var? Sadece merakımdan soruyorum.
İki.
İki tane.
<laughs> İki çocuğunuz var. Son kararınız mı?
Vallahi ikisi bende, ikisi annesinde, doğru.
Bak dört tane çocuğu var.
Bir saniye.
Yalan konuşuyor. Gördün mü?
İkisi annede, ikisi sizin yanınızda olduğunda toplam kaç çocuk
Ama
Dört tane çocuğu var.
yapıyor?
annesinde.
Dört tane.
Dört tane. Kaç çocuğu varmış?
Ya nasıl? Hani iki taneydi?
Şşş, kaç çocuğu varmış?
Tamam Esra ablacığım.
İkisi annesindeydi, ikisi de.
E ne fark eder dört iki çocuk?
Esra abla ben e, söylemek istemedim.
Evet Murat Bey, ee, hanımefendi sizin yanınıza geliyor. Yaklaşık üç dört ay öncesinde Instagram'da aşık olmuşsunuz birbirinize, iddiası o yönde.
Evet.
Siz kocasını arayıp karın benim yanımda merak etme demişsiniz. Bu cümleyi kurmanızın sebebi nedir?
Ablacığım ben ona öyle bir cümle kullanmadım ve beni aradı.
Abla yalan söylüyor. Asla bana o kelime söyledi.
Bir dakika dinlemesini bir bilsin.
Ya konuşma.
Ben bir lafımı bitireyim.
Boş konuşma, yalancısın.
Dinlemesini bir bilsin.
Aylarca yalancısın. Dedikoducusun. İftira atıyorsun ablasına ya.
Dedikoduya gelme.
Yalan konuşuyorsun sen.
Yunus izin ver anlatsın ondan sonra.
Yalan konuşuyor abla, izin vermem.
Hocam Aysun, Aysun bak biz benim yanıma geldiği zaman bana evli olduğunu söylemedi.
Bizi bu durumda.
Yalan konuşma.
Sonradan sonradan
Yalan mı söyledi?
Evet, ben oraya gittiğimde söyledim.
duydum ben. <clears throat> Bak sonradan duydum ama ben yine ne yaptım? Dedim ki tamam olur. Bak oradan oradan kendisi de bilir zaten.
Zaten
Annesi olsun, ablası olsun, kardeşleri olsun hepsiyle.
siz de evlisiniz. Siz de...
Efendim ben, ben boşanmışım hanımefendi. Ben şu an resmi olarak boşanmış bir insanım şu an.
Hı. Hı. Aysun ilk başta yalan söyledi.
Ama davası var.
Ya Aysun ha yalan söyledi, ne oldu? Geldi burada. Ben babam günün yanında kaldılar. Annem, babam, kız kardeşim falan hepsi orada kaldı. Ve hatta Yunus Yunus beni aradı, dedi ki Murat dedi, ben dedi, o aradı beni zaten.
Ya sen sürekli beni arıyorsun.
Gerekenler de
Evet.
bak sen beni aradın Yunus, yalan söyleme.
Sen geçen
Sen
Ya
gün beni yine
beni aradın.
tamam bunu tartışmayın.
aramadın mı dört kez?
Evet
Esas
Sen bana sen
ablacığım.
konuya gelin.
Fazla konuşma.
bana sen beni aradın, bana
Murat
Yalancı.
ne dedin biliyor musun?
engelliyordu Esra abla.
Yalancısın sen.
Dinlemesini bil. Ablacığım,
Evet.
Ben onu tutuklamasını istiyorum.
e, Murat din engelliyordu, bu başka numaradan arıyordu.
Başka numaradan arıyordu.
Evet.
Ne ne diye seni
Yalan söylüyorum. Başka numaram yok.
Vallahi.
Yalan söyleme.
aramasının sebebi mantıklı değil mi? Karımı istiyorum diyor.
Ablam ben karımı istiyorum.
Ama Aysun, bak abla ben ben Aysun'a da söyledim.
Karımı ben onu beş sene ömrümü verdim.
Bak abla ben şu Aysun'a da söyledim. Dedim bak senin bağlantın varsa kocanla dedim. Hala seviyorsan dedim.
Var, delilim var.
Hala aşıksan dedim.
Hı hı.
Eğer dedim öyle bir durumun varsa dedim. Arayalım baban gülü, ablan gülü, kimse kim irtibata geçiyorsa dedim onlara söyleyelim dedim. Bir arayı bulalım. Bana dedi ki Murat dedi ben seni seviyorum dedi.
Yalan söylüyor.
Sana aşık.
Delilim var, delilim.
Ya, yalan söylemenin anlamı yoktur.
Dur Yunus.
Delilim var.
Doğrularını söylüyorum burada.
Yalan konuşuyorsun.
Sessiz ol.
Sana her hayatın yalan.
Bana sen benim hayatım yalan da seninki düzgün mü?
Yunus.
Sen çok yalan
Sen çok adisin. Sen, sen
Şimdi
söylüyorsun be.
yalan olmasa eşin seni bırakmazdı.
peki Murat Bey, ee, sizinle beraberken e, Aysun Hanım hiç sizin yanınızdan kaçtı mı?
Eşin seni bırakmazdı. Kaçtı.
Hayır.
Vallahi bak ablasına bağlayın. Ablasına bağlayın. Bana inanmıyorsun.
Kaçmadı ablacığım. Öyle bir durum, hani
Ablası yok ya.
Ha?
öyle bir durum, durum söz konusu olmadı. Çünkü birinciye kaçsa, ikinciye kaçsa, üçüncüye kaçsa ben gerekeni ablası olsun şey olsun. Benim ablasıyla konuşmamamın sebebi de şudur.
Aynen.
Ablası beni kendi telefonumdan aradı. Hatta ben o zaman iş yerindeydim. Murat dedi müsait misin dedi. Evet dedim müsaitim dedi. Ya dedi Aysun dedi zihinsel ve bedensel olarak dedi.
İftira atıyor abla.
Bana bunu iftira attı Esra
İftira
Rahatsızdır dedi.
abla.
atıyor. Murat iftira atıyor.
Bak dinle bir dinle.
Ablasına bağla. Arzu'yu da bağlayın.
Ha, bak, o da getirsin elini Kur'an'a bassın.
Tamam.
Ben de getireyim elimi Kur'an'a basayım.
Tamam bağlayın. Bağlayalım mı telefonda?
Peki.
Bağlayalım.
Tamam.
Bak şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen dedin ki
Ben müsait olsaydım yüzde gelirdim.
Fazla fazla konuşma.
Vallahi kızacağım.
Abla beni telefondan bak
Yemin ederim kızacağım.
abla
Abla
telefondan beni
Murat Bey,
bu
dinlemesini bilsin ne
aradı.
ben bunu
olur.
şunu Yunus, Yunus, Yunus.
tutuklamasını istiyorum. Tutuklamasını istiyorum. Şeref namus davası açacağım. Tutuklamasını istiyorum.
Asla açamaz.
İstediğin davayı aç,
Ya kardeşim zina mı
Heh.
sessiz ol.
Zina yapmışsın.
yapmışım ben sen bana dava açıyorsun?
Zina yapmışsın.
Güzel kardeşim
Zina
Esra
zina mı yaptım
yapmışsın.
abla
ben?
Abla
ayrı
E ne yap?
zina yapmışsın.
ayrı yaşıyorduk Murat'la.
Kalkıp birlikte fotoğraf çekiyor, paylaşıyor, sarılıyor birbirine. Ben durumlarını görmüyor muyum? Yani beni engellemiş ama ben görüyorum.
Bravo.
Bana
Yunus beni bir, bir konuşayım lafımı bitir.
Otur annem. Murat ayrılan, eşiyle ilgili çeşitli yalanlar söyleyip e, size sığınan demeyeyim de sizinle aşk yaşayan değil mi?
Kim?
Siz sevgilisiniz.
Murat'la mı? Evet.
Evet, sevgilisiniz.
Evet.
Berabersiniz yani.
Evet.
Boşanır boşanmaz evlenmeyi düşünüyor musun?
Evet, hemen düşünüyorum.
Hemen de düşünüyorsun.
Hı hı.
E, Aysun Hanım niçin kocasıyla WhatsApp'tan, Instagram'dan yazışıp
niye yazıyor? Delili var.
Ablam, ablam Esra Hanım ben onu kendi gözlerimle görmemişim.
Yunus ve
Ben delili göster.
Konuşmuş mu, etmiş mi benim bilgim yok yani o konuda.
Tamam delili göstersin mi Murat?
e, göre bunları mahkemeye sunacak Yunus. Ama ya.
Delilleri göstersin mi?
Okuyabilir miyim?
Tabii ki okuyabilirsiniz hocam.
E, dur anneciğim.
Delilleri göstersin mi? Okusun. Bak okusun, dinle.
Sakin. Yunus.
Tamam.
Benim numaramı da hatta bu kullanıyordu.
Sana
yetmiş beş
Ya nasıl numaranı kullanıyorum?
kar
yetmiş sekiz sıfır ikiyi sen kullanan değil misin?
Yalan konuşma.
sana karşı
yetmiş sekiz sıfır ikiyi sen kullanıyorsun.
Bak dinle. Dinle.
sana karşı hala sevgim var.
Heh.
Evet, olmasaydı yazmazdım.
Cevap veriyor Yunus, diyor ki zaten Muro da dedi hep seni söylüyor, sensiz yapamıyor diye.
Bak.
Hocam Murat da lütfen onların dokümanını çıkartabilir mi?
Abla ses kayıtlarını açın.
Telefon numarası.
Bak ses kayıtları da var. Onun ses kaydı da var.
Arzu abla, ay, Aysun, ay, ay.
Esra abla, Murat da lütfen çıkartabilir mi şu dokümanlarını?
Al ekrana çıktı.
Tabii.
Al sana.
Kendin yaptın. yetmiş sekiz sıfır iki sen
Esra abla, Esra abla
He?
kullandın. Kes sesini.
bir şey sorabilir miyim?
Ablam yalan söylüyor.
Tabii.
Hadi.
Hocam ben, Esra abla ben e, zaten Murat gelip beni aldığında hattı kırdım, parçaladım.
Tamam.
Parçaladım, bu gidip yenisini tekrardan çıkardı yetmiş sekiz sıfır iki.
Abla yalan söylüyor. Bak.
Senin şu anda kullandığın telefon hattının
Evet.
He, ona ait.
numarası.
Hı hı.
Yeni mi?
WhatsApp'ta ona ait.
Anne.
Yeni bir hat.
Abla sonu, o mesaj attığın numaranın sonu kaçtır?
Bir dakika. Ay çıldırtacaksınız beni. Ablacığım bir dakika. Siz Murat Altun'un yanına gittikten sonra yeni bir numara mı çıkardınız?
Hı hı. Evet.
Evet. sıfır beş sıfır beş.
Hayır.
sıfır beş sıfır beş ile başlıyor ablam.
O annesininkini kullan şey yapıyorduk, kullanıyordum ben.
Yok, yalan
Annesi
Sizin bir
söylüyor.
kullanmıyordu zaten o numarayı.
saniye çok basit.
Ben kullanıyordum.
Sizin yeni bir hattınız var mı şu anda?
Hayır, yok.
WhatsApp'ınız?
Kesinlikle. Aa, var WhatsApp yetmiş sekiz sıfır ikiyi kullanıyordum önceden. O
Şu an
Ablam sıfır beş sıfır beş ile
kullanıyordu.
kullandığınız hattı soruyorum.
başlıyor.
Efendim?
Murat'ın yanında kullandığınız bir WhatsApp hattı var mı?
Var. Var.
Hayır, var ama yani başkası.
Var. Başkası.
Ay vallahi kafayı yiyeceğim.
Ya sen kullanmıyor musun?
Bir saniye ablacığım.
Sonuçta sen kullanıyorsun.
Bir dinlemesini bil.
Sen kullanıyorsun. Yalanların çıkıyor senin. Yalanların ayıp sana
Ya senin
Yalanlar, tabii yalan
ayıp.
cep telefonun nerede?
konuşuyorum. Yok, ben kullanmıyorum.
Cep telefonun yok mu?
Yok, Murat'ın yanına gittiğimden beridir kullanmıyorum.
Abla korkudan.
Hiç telefonun olmadı mı?
Asla kullanmadım.
Abla sıfır beş.
Sosyal medyan?
Aslı sosyal medya Murat'la beraber kullanıyorduk zaten.
Sen bu, e, Murat Altun'un telefonunu mu kullanıyorsun?
Ha, abla hayır, Murat'ın farklı, onunki farklı.
Hayır. Esra abla.
İki numarası bende kayıtlı.
Gizli bir telefonunuz mu var Murat'tan sakladığınız?
Aynen iki numarası bende kayıtlı.
Hayır Esra abla lütfen öyle bir şey söylemeyin. Ya olsa bile dahi.
Senin şu telefonu versene, şu WhatsApp numarasını arayayım.
Ablam telefonumu şey aldı, ekiple aldı.
Allah aşkına arayacağım yani, çatlayacağım.
Al WhatsApp'tan göstersen sırf.
Ver.
Arasın.
Aysun sesli mesajlar var diyor. Ee, Yunus senin sesini de taklit etmiş olabilir mi?
He, ses kayıtları da var.
Vallahi onu ben yapmadım hocam.
Bir kadın sesi yap bakayım.
Ablam ben kadın...
Kadın gibi, kadın sesi yap böyle.
Alo ben nasıl yapabilirim?
Beni, seni çok özledim de. De bakayım.
Ben seni çok seviyorum. Ben nasıl yapabilirim abla? Ses kayıtları var ablam. Ses kayıtları var. Ses kayıtları WhatsApp'tan bana gönderme delillerim var da.
Duyabilir miyiz?
Yazıklar olsun sana.
He? Ne?
Nerede telefon?
İstemiyorum seni.
He? İstemiyorsan ben Murat'ı sürün diyeceğim abla.
Ben seni istemiyorum.
Size rica ediyorum ayağınıza gelin Murat'ı tutuklayın.
Heh.
Namus dava şeref davası açacağım.
Tutuklayamazsınız. Kusura bakmayın.
Ben namus şeref davası ona açacağım. Ben Murat'ı var ya, ben ona, o bana hayatımı
Tabii.
Peki, şimdi Murat Bey'le konuş...
zindan edeceğim, ben de ona hayatını zindan edeceğim.
Bak su al eline. Konuşmak istediğinde bir yudum su iç ki ben rahat sorular sorabileyim. Al suyu eline Yunus. Murat Bey, şu olaya da bir açıklık getirmek istiyorum.
Evet.
Sizin dört çocuğunuz var. Ee, eşinizin <laughs> ismi nedir?
O da bende kalsın.
Ne kalsın söyle.
Adı bende saklı. Peki sizin de bir dini nikahlı beraberliğiniz var mı?
O bende. Ya eskiden vardı, şu an yok.
Al ses kayıt.
Aleyna kim?
Ya o da bende kalsın diyorum. O da bende kalsın Esra Hanım.
Peki bu Aleyna sizde kalırken evliyken mi sizle kalıyordu? E, evlilikten önce mi kalıyordu?
Ay bak Esra ablacığım, annesi gelip sadece çocuklarını görüp tekrardan gidiyor yani. Benim onunla bir bağlantım yok yani.
O resmi nikahlı eşiniz mi? O resmi nikahlı eşiniz mi?
Efendim?
Ablam bak ses kayıtları da var.
Ya şu an resmi nikahlı
Dinliyorum.
Bak dinle.
eşim değil.
Yok dinlemeyin ne
Şu an resmi
Bir
hocam.
nikahlı eşim değil.
Yok.
saniye, bir saniye.
Bak Murat da dinlesin ablam.
Şşt, sesin, sesi mi?
Yok hayır ben bir şey yapmadım ki ablacığım.
Sesli mesaj dinleyebilir miyim?
Dinleyebilirsiniz.
Dinleyebilirsiniz.
Bak senin yanındayım. Aysun
Tamam.
Bak dinlesin.
Aysun'la. Çok öz...
Tamam.
Vallahi bak şimdi sen onu şey diyorsun. O benim telefon hattımı çıkardı.
Evet.
Kendi kendine benimle yazışıyormuş gibi yapıyor.
Evet onu kendi yapıyordu.
Ee, güya ben ona dönmek istiyorum.
Abla
Ben mi dedim ona?
Hayır hayır.
sıfır beş kırk beş bana ses kaydı gönderiyor.
Aysun bir dakika seyircilerimiz de anlasın.
Tamam.
Şimdi kocan seni diyor ki sen o Murat'ın yanındayken benim gururumla oynadın.
Hı hı.
Ben burada mağdurum zorla tutuluyorum dedin.
Evet.
Sen de diyorsun ki ben böyle bir şey yapmadım.
Ya bak kayıtta.
Evet yapmadığımı biliyorum.
O kendi kendine iki telefondan yazışıyor. Sanki ben ona dönmek istiyormuşum gibi bir imaj yaratıyor.
Kullanıyordun.
Yalan konuşma ablam bak.
Yemin ediyorum Esra abla dedi ki ben seni takip ediyorum dedi.
İnternette ablam emniyet girsin.
Sen hiç merak etme dedi.
Tamam. Bak şimdi Yunus'cum bir daha bir kadın sesi yap. Hay bunu cidden yaptırıyorum. Hani ne kadar bu kadar kendi kendine.
Ablam ben kadın sesini nasıl çıkartabilirim? Kadının sesi farklı, erkeğin sesi farklı ablam. Ya siz niye inanmıyorsunuz bana ablam?
Bravo. Ay çabuk şifreyi gir. Ben sana inanıyorum. Sen bana niye böyle yapıyorsun?
Ablam Murat'a inanmayın, kurban olayım.
Şifreni gir, şifreni gir. Murat duyacaksın.
Ha sesini açayım.
Aç sesini de. Telefonumu kapattı. Bağlayın tekrar. Çok merak ediyorum ses kaydından ne çıkacak.
Ha bak.
Dur.
Ha bu iki üç tane ses kaydı var bende.
Şşş.
Dinlesin Esra abla.
Tamam. Hazır mısınız?
Esra abla dinle.
Dinlesin. Bak.
Şimdi öksürüyordum. Dedi ki hasta mısın dedi.
Bak. Bak diyor ki Murat. Bitti ablam. O bitti, bir tane daha var. Ablam bak ne diyor.
<laughs> Allah kahretsin seni.
Ablam. Ablam beni dinler misiniz?
Şimdi bu ses kaydı, bu öksürme sesi kime ait?
Abla.
Benim ablacığım ben
He nasıl?
Tamam.
öksürüyordum dedi ki ben dedim istemiyorum seni dedim
Ablam.
Ama bir saniye.
öksürdüm orada.
O zaman bu, bu durumda seninle yazışmış oluyor.
Ses kayıtlarını yarısını kesmiş. Evet.
Yani bu ses kaydını, öksürük sesi sana ait olduğu için tekrar dinleyelim.
Ya?
Hocam bunun fazla ben bu ben değilim.
Çok hastayım.
Bak ben değilim.
Biraz önce öksürüyordum dedin.
Evet öksürüyordum.
Ablam bir tane daha var. Diyor ki çabuk acil mesaj at.
Evet hastaydım öksürüyordum ama bu ben
Dur.
Kimse yanımda yok.
değilim.
Dur.
Bu ben değilim.
Değil, yani kimse? Senin sesin değil mi?
E dedin ya bendim o diye.
Kes sesini istemiyorum diyor.
He? Niye inkar ediyorsun?
Hep sürekli cevaplı sessiz aramalar. dokuz on dokuz, dokuz on dokuz, dokuz yirmi,
Ha? Hepsini kayıtlı, hepsi beş
He?
dokuz yirmi.
kırk beşle başlıyor.
Onların Murat'ın yanında konuşuyordum zaten.
Onları konuşuyordun. Şimdi diğer ses kaydına geleceğim.
Evet.
Oğlum nerede diğer ses kaydı?
Ablam getir diye ses kaydını açayım. Benim delilim var ablam. Ben hepsini Murat'a...
Delilin varmış.
Ben ona dedim ki delillerim bende.
<laughs> Biz de üç gündür ses kaydını yayınlayalım mı yayınlamayalım mı izin alalım diyoruz.
Ya?
Öksürük çıktı çıka çıka.
Ablam gel, ben başka bir tane daha var.
Ben de aç bak.
Murat dinlesin, delilleri ortaya çıksın.
Şşt, tamam. Bu öksürük sesi sana ait.
Evet ben ait.
İlk tepki sana ait.
Heh, tamam. Hı hı, evet.
Aa bak Murat bunu da dinlesin.
Esra Hanım merak ettim.
Bir dakika. Şşt.
Niye öksürük sesini eşine göndermiş?
Aa bak. Bak. Yok ablam pardon özür dilerim bir tane daha.
Orada kesmiş. Ben orada bir sürü konuştum.
Dur.
Orada kesmiş benim seslerimi.
Tamam dur dur.
Yalan söyle.
Bir sürü konuştun.
Aa bak. Bak.
Yok yemin ederim benim. Çabuk yaz bana.
Bak.
Bir daha açıyorum. Şşt. Sessiz. Üç, iki, bir.
Yok yemin ederim benim. Çabuk Dedi ki yaz bana dedi.
Bak.
Evet.
Bunu da ben de çıkar söyleyebilirim.
Ses.
Bak gördün mü?
Oturur musun?
Bunun da açıklamasını yapabilir miyim ben?
Tamam abla.
Hı hı, tabii ki.
Açıklamasını yapayım. Bana dedi ki bu sen misin yoksa Murat mı dedim.
Hı.
Evet bu benim dedim. Çabuk yaz dedim.
He, niye yazıyorsun?
He.
Yaz ki ben Murat'a göstereyim. Hatta Murat'a da gösterdim ben.
Şimdi ben tekim valla bakalım ne oldu, ne yaptın, yerleştin mi?
Bak bana söylüyor.
Murat hepsi ses, bütün ses şeylerini dinledi.
Muro sensin biliyorum yazıyor o.
He, ben yazdım.
Hı hı.
Yok vallahi benim hesabına giriş yapmış o iş yerinde yazıyorsun sen.
Hı hı. Evet. Ben yazmıyorum. Bunları o yazıyor.
Arkasından yok yemin ederim benim diyorsun.
Bak.
Arkasından kendisi iş yerinde mi diye soruyor. Ben senin için mücadele ediyorum, peşinde koşuyorum. Sen hep hakaret küfür ediyorsun onların yanında. Ben bunları hak edecek biri miyim? Ee, hep iyilik yapıyorum, köpek gibi peşinde koşuyorum.
Ben de yazıyorum.
O kalkıp bana küfür ediyor, laf sokuyor.
Sesini kes.
Sen cevap veriyorsun. Yavrum, senin yanına gelebilmem için
Ben mi yavrum
Bak
idare et.
dedim.
beni idare et diyor. Yanına gelmek
Esra abla
Ya.
için beni idare et diyor.
yemin ediyorum bunlar benim, benim mesajlarım değil.
Ablam bak emniyete çıkartabilirsin.
Tamam.
I P adresine çıkartabilirsin.
Bir dakika.
Bunlar benim mesajlarım değil.
Tamam. Ne diyor onlar? Allah için doğru söyle. Benim yanımda bir şey demiyorlar vallahi. E sana ne diyor peki onlar diye soruyor. Sen diyorsun ki vallahi bilmiyorum dur yazma. Instagram'ı donduracakmış Murat diyorsun.
He, WhatsApp'ta da seni engelleyecekmiş.
Bak bak diyor nerede konuşacağız peki?
Esra abla yemin ediyorum bunları ben yazmadım.
Bir saniye hayatım nerede konuşacağız biz peki diyor. Ee, WhatsApp'tan da engellendi, engelledi diyorsun sen.
He?
Benim seninle konuşmamı Murat WhatsApp'tan engelledi. E desene hiç konuşamayacağız diyor koca. Sen de diyorsun ki sen aç bana gece söylersin, yeni hesap aç.
Hı hı.
Gece ikide bana mesaj atıyor.
Şşş. Ben yazmadan sen yazma diyorsun.
Hocam yemin ediyorum.
Ay yemin etmeyin ya.
Tamam nereden yazacağım
Önceki
Benim
göndereceğim hesabı?
sesi kabul ediyorsunuz.
benim gönlüm
Burada.
Alttaki yazışmayı niye kabul etmiyorsunuz?
rahat hocam. Bak ben şu an rahatım. Niye rahatım?
Ya Allah Allah.
Yalan konuşma, titriyorsun.
Çünkü bana bayağı iftira attı. Bayağı iftira atıyor.
Abla iftira değil bak. Bana
Bunları ben yazmadım. Yemin ediyorum ben yazmadım
Bir
Hülya Hanım.
ya.
saniye. Murat var, ben var, annesi,
Ses size mi ait? Ses size ait kabul
Ses bana ait.
babası, bacısı var.
ediyor.
Ben bir sürü
Tamam.
Niye
de konuştum
Ses
acil ara dedin
orada.
sana aitse alt alta yazışmalar.
ki? Evet.
Arada bir kendi yazıp bir tane ses kaydı
Ya deliller var bende.
Ben konuşmadım.
atamaz.
Ben yazışmadım diyorum ablacığım.
Ablam bak Hülya ablam.
Yemin ediyorum ben yazmadım ya.
Hülya ablam beni bir dakika dinler misiniz?
Arkasından öksürük sesi. Aysun'cum bak şimdi. Sen şimdi bu çocuğu kandırabilirsin.
Kandırmadım Esra abla. Bak ben o şiddetlerinden dolayı ben gidiyor gitmek istedim.
Benim de bak hayatım gidebilirsin o ayrı. Ama burada şöyle bir tavrım var.
Yalan konuşma bana. Doğrular konuş, canımı al.
İkili oynuyorsun. Şimdi bu
Kes sen canın sana kalsın.
Ya.
çocukla, bu çocukla, bu yani sakın yanlış anlama. Yunus'la Dalga geçmek demeyeyim ama ikili oynamak, her şey, bunlar
Murat da dalga geçiyor.
Hiç hayatta ikili oynamak istemedim.
çok kolaydır.
İ- İkili de oynamadım.
Fakat benim dedikten sonra bu adamla yazışıyorsun.
Yazışıyor.
Ve e, ona özel bir hesap aç diyorsun. Bu gidiyor, sen öyle dedin diye
Ben özel hesap açmıyorum.
Kadın, kadın olarak
Ceylan
Demedim ben.
açıyorum Ceylan diye.
diye bir hesap açıyor.
Abla yemin ediyorum bak ben size yemin ediyorum.
Ablam bak bana inanmıyorsa I P adresini çıkartabilirsin.
Bak Kur'an'ı da getirin el basayım ki yemin ederim bunlar benim mesajlarım değil.
Bak bana bak bana. I P adresini çıkartabilir.
Seni dinlemek istemiyorum.
Bir saniye, şunu okuyabilir
I P adresini çıkartabilir.
Seni dinlemek istemiyorum.
miyim? Bir saniye.
İstemiyorsun niye benim gururumla oynuyorsun?
Kes.
Arkamda mesajlar yazışıyorsun.
Yunus, Yunus, bir dakika şunu okuyorum.
Sesini kes.
Şimdi bu e, Yunus hesaba giremiyor. Diyor ki daha bu hesaba giriş yapılı, yapılmaz değil mi? Sen diyorsun ki profile gir, orada üç çizgi var. Üst üste ona tıkla, ayarla gizlilik, en alta gel, tüm
Hocam ben Instagram'ı
Ablam.
cihazla yap.
pek fazla bilmem ki.
Ya bilmiyorsun.
Yemin ediyorum Esra abla ben pek fazla Instagram'ı bilmem.
Oo bilmiyorsun. Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Yemin ediyorum ben asla yazmadım
Yalan
Peki
bunları.
konuşma.
niye kocana e, Murat'ın yanındayken e, sesli mesaj atıyorsun?
He sesi niye atıyorsun?
Ablacığım ben orada bir sürü konuştum. Dedim ki ben seni istemiyorum, boşanmak istiyorum.
Yalan konuşma abla. Ya abla bir şey söylemiyordu.
Bir an önce bitirmek istiyorum ki Murat'la evlenmek istiyorum dedim.
Ablam.
O orada bir şeyler söyledi artık duymadı.
Murat Bey'e niye evli olduğunuzu söylemediniz? Bak Murat'a da yalan söylüyorsunuz.
Efendim?
Yalan öyle bir şeydir. Bir defa cesaret eden hep cesaret eder.
İkisi de çakışmalı yapıyor.
<laughs> Murat'a gittiğinizde Murat Bey
Murat hatta mı hocam, ablacığım?
Alo, telefonda değil şu anda.
dinliyorsanız lütfen bağlanın. Siz diyorsunuz ya Yunus Bey'e sen çok büyük yalancısın. Yalancının önde gidenisiniz. Yani baba olarak nüfus cüzdanında dört çocuğunuz yazıyor. Siz evladı reddeden insansınız. Nasıl yalancı addediyorsunuz? Yüzde seksen beş engeli olan bir çocuğu.
Murat'ın,
Burada kaçtığı kadın da size
Ablacığım bunları ben yazsaydım size söylerdim.
peki şunu söyleyeceğim.
başlangıçta yalan söylüyor medeni hali hakkında. Kim yalancı?
Murat yalancı.
Her iki tarafta. Murat'ın telefonunda şifre var.
He Murat.
Bilmiyorum.
He.
Sen de şifre koy telefonuna.
Ben dedim sen de şifre koy Murat bilmesin.
Arzu ablanla ilgili yazışıyorsunuz.
Bak.
Hmm.
Arzu ablam ve bu dedikodularla ilgili yazışıyorsunuz.
Arzu ablamla beraber belki e, belki şey yapmışlarsa Arzu ablamla çok şey yapıyorlardı hocam.
Yok alakası yok. Yok abla.
Abla.
Hayatım bak. Bir, bir şey söyleyeceğim.
Ama ablacığım ben kimseye inandıramadım ki kendimi.
İkiniz de yapay zeka teknolojisine sahip insanlar değilsiniz. Hacker değilsiniz. Bunu yapabilecek kapasitede değil.
Değilim zaten.
Aysun buradaki yazışmaların hepsinde sen Yunus'la
Hepsi sana ait. I P adresini de çıkartabilirsin.
Değilim ben
bu
Kimin telefonu?
yazmadım.
orada mutsuz olduğunu ve dönmek istediğini söylüyorsun.
Vallahi ben ya söylemedim.
Niye Yunus'un
Bak mesajlar duruyor
Ablacığım size bir şey söyleyeyim mi?
duygularıyla
mesajlar.
Ben
oynuyorsun?
Mesajlar duruyor.
dinlemek istemiyorum seni.
Ya, dinlemek istemiyorsunuz.
Ab-
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.